Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Adamları bir yenek ya. Bir adamları yenek. Hadi bakalım. Evet. Hemen videomuz devam ediyor. Baktık. Hadi. Açıl açıl. Hadi. Evet arkadaşlar. Oyunumuz açıldı. Şimdi ödüllerimizi alıyoruz. Arkadaşlar. Hiç bunları almaya gerek yok. Devam diyelim. Arkadaşlar. Yani biz bu oyunlarda çok proyuz aga. Diyeyim size. Ya bu rakibi ben yenerim ya. Yenerim bu adamı. Adam çok duba benziyor. Zaten. Bak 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 bak. Kalesinin önünde duruyor bak. 1-0. 1-0. Evet arkadaşlar. Rakibimiz çok noob. Gol bozuk diyor bir de, Allah Allah. Gol bozuk falan değil. Evet arkadaşlar. Adamdan dolayı. Uy, adam iyi oynadı. Ama bize gol atamadı. X'ler. Hemen hadi bir tane daha gol atalım. Evet arkadaşlar. Neyse ki gol gelmedi. Arkadaşlar. Video bu kadar. Yarın video çekeceğim. Ama şu adamı bir yenmeliyiz arkadaşlar. Videoyu bitirmeyeceğim. Gol bozuk.
Ve yiyecekler de ücretsiz. İçeceklerse gece 12'ye kadar sınırsız ve ücretsiz.
Arkadaşlar. Neyse videomuz bu kadardı.
Akşam geceleri
Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok severim.
göre daha uygun.
Bay bay.
Fiyatlar artmadan siz de rezervasyon yaptırabilirsiniz. Detaylar açıklamada. İslam ve hassasiyet.
Abi. Bunu nereden sileceğim ben?
Ne Emir?
Video çektim.
Lan nerede video?
Çekmiştim. Ne yapacağım abi, bizi atmış.
Niye çekmiş?
Ya YouTube'dan bulmuş herhalde.
Şöyle bir videoya denk geldim.
Ya ben bu videoyu biliyorum ya.
Kağıdı yüksek bir yerden bırakıyorlar ve kuş gibi kanat çırpıyor. Bakalım gerçekten oluyor mu?
Çektim mi videoyu?
Hı hı.
Mal daha video özel.